Birine o kadar çok güvendiniz mi ki? Evinizin kapısını, hayatınızı açtınız, doğru olanı yaptığınızı sanarak. Hiç o huzuru hissettiniz mi? Sonunda artık bu dünyada yalnız değilim duygusunu. İşte o geldiğinde ben tam olarak bunu hissettim. Bana kız kardeşinim dedi. Ve biliyor musunuz, içten içe buna inanmayı öyle çok istedim ki. Ama şimdi geriye dönüp baktığımda kendime soruyorum. O aslında kimdi? Ve buraya ne için gelmişti? Eğer sen de bir şeylerin ters gittiğini hissettiğin ama neyin yanlış olduğunu tam olarak söyleyemediğin o garip duyguyu yaşadıysan, sonuna kadar benimle kal. Çünkü öğrendiğim şey, hayatımın yönünü tamamen değiştirdi. Babam her zaman ketum bir adamdı. Az konuşurdu. Ama söylediği her kelime ağır gelirdi. Yani öyle biri, geçmişiyle duvar ören, geleceğiyle sessiz kalan. Çocukken hep merak ederdim. O gençliğinde kimdi? Kimi sevmişti? Neyi kaybetmişti? Ama hiç anlatmadı. Annem hasta düştüğünde bize bakmakla meşguldü. Kendi hikayesine sıra gelmedi. Ben de ısrar etmedim, belki de korktum öğrenmekten. Peki siz? Hiçbirini yıllarca tanıdığınızı sanıp, aslında hiçbir şey bilmediğinizi fark ettiniz mi? Babam öldüğünde, onunla birlikte geçmişimizin de toprağa karıştığını sandım. Mezar taşının altına gömülen sadece bir beden değildi. Bir sürü cevap da onunla gitti. Ama tam bir yıl sonra bambaşka bir kapı açıldı. Bir sabah posta kutusunda sararmış bir zarf buldum. Üzerindeki el yazısı, titrek ama zarifti. Bir kadın eli olduğu belliydi. Zarfı açtım. İlk cümle buz gibi çarptı. Sevgili kardeşim, seni bulmak için bir ömür bekledim. Kardeşim mi? Kalbim sıkıştı. Birden içimde eski bir soru uyandı. Babamın başka bir hayatı olabilir miydi? Peki ya ben? Ben onun sırrını yıllarca burnumun dibinde fark etmeden mi yaşadım? O mektupta yazanlara göre, babamın gençliğinde kısa bir ilişkisi olmuş. Kadın hamile kalmış ama babama hiçbir zaman söylememiş. Yıllar geçmiş, izler silinmiş ama o çocuk büyümüş. Ve şimdi beni bulmak istemiş. Düşünsenize. Hayatınız boyunca tek çocuğum diye büyümüşsünüz. Sonra biri çıkıp geliyor ve abla diyor size. Siz olsanız, inanır mıydınız? Bu mektubu aldıktan sonra günlerce düşündüm. İnternette aradım, sosyal medyadan bir şey çıkar mı diye baktım. Bir ipucu aradım ama yoktu. Sadece adı vardı, Elif. Ve sonra. Bir hafta sonra. Elif kapımda belirdi. Elinde küçük bir valiz, yüzünde garip bir huzursuzluk. Ama gözleri, gözleri tanıdıktı. Siz hiçbir yabancının gözlerinde bir parça kendinizi gördünüz mü? O an, bilmiyorum.
Kalbim mi konuştu, yalnızlığım mı? Ama onu içeri aldım. İşte hikaye burada başladı. Ama asıl ilginç olan, hikayenin sonunda benim sandığım gibi bitmemesiydi. Şimdi burada bir duralım. Eğer sen de buraya kadar izlediysen, bu hikayenin nereye gideceğini gerçekten merak ediyorsan, kanalıma abone olmayı unutma. Ve aşağıya bir yorum bırak. Sen olsaydın, Elif'e inanır mıydın? Çünkü birazdan anlatacaklarım bir insanın ne kadar ikna edici olabileceğini ve bir sırrın nasıl yıllarca gizlenebileceğini gösterecek. Hazırsan, devam edelim. Elif evime yerleştiğinde, açıkçası içim karmakarışıktı. Bir yanım dikkat et diyordu. Diğer yanım, o kadar uzun zamandır birini bekliyordu ki. Belki de o beklediğim biri oydu. İlk günler tuhaftı ama güzeldi. Birlikte kahve içtik, eski fotoğraflara baktık. Babamla ilgili anlattıklarına inanmak istedim. Sizce bir insanın doğru söylediğini anlamak için neye bakılır? Gözlerine mi? Sesinde titreyen tona mı? Elif, bana abla derken sesi gerçekten içtendi. Ama bazı anlar vardı. O gözlerde bir yabancılık kalıyordu. Mesela komşum bize merhaba demek için uğradığında, Elif hemen odasına kaçtı. Gereksiz bir panik. Sanki biri onu tanıyacak diye korkuyordu. Başka bir gün, ev telefonum çaldı. Tanımadığım bir kadın sesi. Elif orada mı? Sesimi duyunca hemen kapattı. Kimin aradığını sordum Elif'e. Güldü, eski bir tanıdık dedi. Ama gözleri gülmüyordu. İşte o andan sonra her şey yavaş yavaş çözülmeye başladı. Bir akşam, banyoyu temizlerken, tesadüfen Elif'in valizini açılmış buldum. İçinde birkaç giysi, eski bir cüzdan. Ve en altta, babamın ölüm belgesi. Ama tuhaf olan şu. Benim elimdekiyle aynı belge değildi. Bu, fotokopi gibiydi ama üzerinde bir şey dikkatimi çekti. Belgenin sağ alt köşesinde, kırmızı ruj lekesi. Ve altında, sahte bir imza. Neden bir insan, babamın ölüm belgesinin sahtesini taşısın ki? O gece Elif'e hiçbir şey söylemedim. Ama içim içimi yedi. Bir yabancıyı evime mi almıştım? Ertesi gün bankaya gittim. Sırf içim rahat etsin diye. Adıma açılmış yeni bir hesap var mı diye sordum. Ve evet, vardı. Benim kimlik bilgilerimle açılmış. Ama ben açmadım. Daha ne kanıt gerekiyordu? O akşam eve döndüm. Elif'in gözlerinin içine bakarak tek soru sordum. Sen kimsin? O an, ona verdiğim güvenin kırıldığını anladı. Çünkü bir şey demedi. Sadece başını eğdi ve ağlamaya başladı. Ama gözyaşı her zaman gerçeği göstermez.
Bunu acı yoldan öğrendim. Elif o gece gitmedi. Ama ben sabaha kadar uyumadım. Kapının önünde oturdum. Bir elimde telefon, diğer elimde içimdeki sessiz çığlık. Sabah olduğunda sessizce kalktım, polisi aradım. Kimlik sahteciliği, dolandırıcılık şüphesi. Ve sonra o kadının adı bile Elif değilmiş. Kullandığı kimlik, yıllar önce başka birine aitmiş. Sahte belgelerle geçmişime sızmış. Benim yalnızlığımı kullanmış. Ama asıl soru hala havada asılı. O kimdi? Ve neden babamı seçmişti? Belki, belki de gerçekten bir bağ vardı. Ama o bağı anlatmak yerine yalanlarla sardı. Sizce gerçekleri söylemeye cesareti olmayan biri, yine de iyi niyetli olabilir mi? Yorumlara yaz. Gerçekten merak ediyorum. İyi niyet, yalanla birleşince hala iyi kalır mı? Polis geldiğinde Elif ortadan kaybolmuştu. Ne not bıraktı, ne bir açıklama, ne de bir iz. Sadece sessizlik. Ve ben o sessizliğin içinde cevapsız sorularla kaldım. O kadının gerçek adı neydi? Babamı neden seçmişti? Benim evime, benim hayatıma neden girmişti? İçimde bir şey hala ya gerçekten kardeşindi diyor. Ama o ihtimali kendi elleriyle yok etti. Çünkü güven bir kere kırıldı mı? Hiçbir açıklama yetmiyor. Peki, bu yaşta bu kadar tecrübeyle nasıl bu kadar kolay kandım? Belki de mesele zeka değil. Yalnızlıktır. İçimizde boş kalan yerler, bazen öyle bir ses duyar ki, sorgulamadan inanmak ister. Siz de hissettiniz mi hiç öyle bir boşluk? Geceleri uyurken, sanki ev çok sessiz. Sanki biri olsa da iki laf etsek diye bekliyorsunuz. İşte o anlarda, bir yabancının abla demesi bile koca bir geçmişe benziyor. Ama ben artık biliyorum. Her abla diyen kardeş değil. Her gülümseyen dost değil. Ve bazen, tanımadığın biri, senden çok daha fazlasını biliyor olabilir. Bana yaşattığı şey, sadece bir aldatma değildi. Bir tür sızmaydı. Hayatıma, anılarıma, babama. Ve en çok da yalnızlığıma. Bugün geriye dönüp baktığımda, olanlara hala bir anlam veremiyorum. Ama bir şey değişti. Artık daha temkinliyim. Daha dikkatliyim. Ve en önemlisi, içimdeki sesi daha çok dinliyorum. O ses bazen fısıldıyor. Bir şey yolunda değil. Eskiden bu sesi sustururdum. Şimdi kulak veriyorum. Ve sana da aynısını öneririm. O iç ses var ya. Çoğu zaman herkesten önce konuşur. Yeter ki sen duymaya cesaret et. Belki senin de hayatında biri vardır böyle.
Geçmişi karanlık ama sana yakın. Hiç sorguladın mı gerçekten kim olduğunu? Yorumlara yaz lütfen. Ben yalnız olmadığımı bilmek isterim. Ve belki senin hikayen bir başkasının uyanmasına sebep olur. Bu videoyu buraya kadar izlediysen gerçekten teşekkür ederim. Bu benim yaşadığım en kırılgan, en tuhaf hikayeydi. Ve seninle paylaştığım için hafifledim. Çünkü bazı yükler anlatınca azalıyor. Şimdi senden küçük bir ricam var. Videoyu beğenmeyi unutma. Ve kanala abone ol ki böyle hikayeleri paylaşmaya devam edebileyim. Ekranda şimdi başka bir video görüyorsun. İnan bana, o hikayede en az bu kadar sarsıcı. Hazırsan hemen geç. Ben orada olacağım. Ve yine sadece sana anlatıyor olacağım. Hoşça kal. Ve unutma. Güvendiğin kalbin en büyük pusulan olsun.